Çizilmiş yokuşların beynimde haritası, inişlere şımarmış kafamın kemik tası. Sorarsan durduğum yer bu dünyanın ortası, ya yorulur gülersin ya da düşer ağlarsın. Zaman mı kurcalamış, dakikalar mı şaşkın? Günler haftadan hırçın, aylar yıllardan taşkın. Basamaklar kahkaha, rüyası gizli aşkın, her adımın bir çığlık, damla damla çağlarsın. Gündüzler gecelere sunulmuş bir hediye, yürürsün düşe kalka, ha geldim diye diye. Avuçlarında hasret koşarken sevgiliye, ya çöllerde serapsın ya dağlarda rüzgarsın. İlkbaharın umudu bulutlardan gelirken, Nisan'a selam durur çiçekler eğilirken, kış ortası fırtına, dersin ki daha erken, hayatın şiirinde satır satır sen varsın. Eylül'ün ilk damgası dağları okşayan kar, renklerin en koyusu saçlarıma hor bakar. Dallara elveda der sarardıkça yapraklar, arkasından bakar da yavaşça el sallarsın. Dönüp geri bakmanın aldanma şakasına, hiç acımaz adamın yapışır yakasına. Biriken acıların solan hatırasına, dokundukça tutuşur, sessiz sessiz yanarsın. Teşekkür ederim.